Burası 90 derece. 90 eksi 2 alfa olduğu için burası B açısı 2 alfa olmak zorunda. E ve C açıları 90 derece olduğu için burada ED BC'ye paraleldir. Z kuralı var. Alfayı buraya taşıdığımızda tamamı 2 alfa yaptığı için geriye kalan da alfa olur. Böylece BF açıortay olur. ABC üçgeninde açıortaya göre sağdaki soldaki kenarlar oranı ayırdığı parçalar oranına eşittir. Burası 1 birim. Diğer taraf 3 artı 2'den 5 birimdir. 5'e 1 oranı var. Öyleyse x'e 5x olacaktır. Pisagor teoremini uygulayacak olursak x kare artı burası komple 6 yapıyor. 6'nın karesinden 36 eşittir. 5x'in karesi yani 25x kare yapar. Düzenlersek 24x kare eşittir 36. 12 ile sadeleştirdik. 2'ye 3. X buna göre 3 bölü 2'nin kareköküdür. Karekök içinde 3 bölü 2 yazalım. Doğru cevap E seçeneğidir.